Yani her şeyi bir yana bırakın abi. Aç. Açtık. Bu manyak bir şey ya. Ben bunu ilk izlediğimde ağlamıştım yani gülmekten. Kadın sinirleniyor. Defans mekanizması. Aa bu çok... Ha.
In case you thought you have seen it all, well, just
Ya senin... Tövbe estağfurullah. Bunu bakayım. Lady Shit at Restaurant diyeyim.
Ya.
Ah, bunu orijinali bulmak gerekiyor abicim. Bunun orijinali bakayım ne? Bunu bir... Ah. Orijinali nerede? Bu mu?
Grandma pulling my.
Hah, hiç olmazsa gösteriyor. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, dinleyin. Restoranda elemanlarla tartışıyor artık. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Tartışıyor. Bak bak bak. Bunu ben... <laughs> Kadın görevi yani kafaya takmış. Gidip peçeteleri alıyor. Bak. Şurada kararını veriyor bunlara ne yapacağını. Peçeteler burada. Tartışıyor. Sen anan arvadını gidip peçeteleri alıyor. Bak hemen. Ne yapacağını çok iyi biliyor kadın. Hemen kakasını ediyor. Aha düştü. Alıyor. Aa tamam attı. Poposunu da siliyor. Ve kaçıyor gidiyor. <laughs> Tekrar izleyelim arkadaşlar. Instant replay. Bak. Bugünkü yayınımız biraz boktan geçiyor herhalde ya. Bak bak kızıyor. Hemen biliyor. Zzz. Bir de yaslanıyor duvara. Düştü. Yani mer- mermi namluda atıyor hemen. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. <laughs> Polis arkadaşlar izliyorsa Asker arkadaşlar izliyorsa mermiyi, fişeği ağzında <laughs> taşıma önemini burada görebiliyoruz. Ağzında olmasaydı şuradaki şu beklenti olayı biraz daha uzun olacaktı. Ama ağzında olduğu için yaslanır yaslanmaz, bak yaslanır yaslanmaz hemen mermi <laughs> çıktı. Ve düşman etkisiz hale getirildi. <laughs> Aa. Ve kaçıyor. Bir de nasıl kaçıyor yani, hemen bak. Kadın işini hemen indirdi, yaptı, aldı, attı, elini sildi, poposunu sildi, kaçtı. Sa- saniye tutacağım arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Bir dakika. Saniye tutacağım. Bir dakika. Tamam. Burada saniyeyi başlatıyorum. bir, iki. Arkadaşlar on iki saniye. <laughs> on iki saniye. on iki saniyede kadın donunu indirip, kakasını yapıp, düşmanına saldırıp, kendisini güzelce temizleyip olay yerinden kaçmak. on iki saniye. Yok, donunu indirdikten donunu çıkaran şeylere kadar. Geri çıkarana kadar. Neyse. Geçiyoruz. Şu anda chat benden nefret ediyor herhalde. Abi bu nereden çıktı? Siz gönder.